Ha, merhaba arkadaşlar. Pardon. Konuşmak zamanı değil mi artık? Konuşalım bazı şeyleri. Özellikle buradan eee müzisyen arkadaşlara sesleniyorum. Türkiye'deki bütün müzisyenler benim sesimi dinlesinler buradan. Bir, Türkiye'de bu saatten sonra müzisyenlik yapılmaz kardeşim. Bakın, ben kırk beş elli senedir bu işlerle uğraşıyorum. Neden bunu söylüyorum? Bir bildiğim var elbet. kırk yaşında bu saçları boşuna ağartmadım. Irsi falan da değil. Ben iddia ediyorum kardeşim, Türkiye'de bu saatten sonra müzisyenlik yap. Orada yüzde yüz yapılır ankete falan demişsiniz ama o kimler dediğini biliyorum ben. Ben ispatlayacağım size bunu yüz seksen saniyede. Şimdi Türkiye'de müzisyenler nasıl müzisyenlik yapar arkadaşlar? Ya fazla fırlama olacaksın para kazanmak için. Tamam mı? Sanat önemli değil. Enstrümanın sazını çalman ya da iyi bir sese sahip olman önemli değil. Fırlama. Argo konuşacağım. Başka türlü anlamıyorsunuz siz. Ya da çok entel olacaksın. Güzel böyle kaliteli takılacaksın. Havadan takılacaksın. Yüksekten kelebek gibi uçacaksın. Tamam mı? O zaman para kazanırsın. Yani iki tane şık var. Ya fırlama olacaksın, para kazanacaksın. Müzisyenlik önemli değil. Ya da böyle entel olacaksın. Güzel bayanlar taşıyacaksın yanında falan filan. Yükseklerden uçacaksın. Kimseyi beğenmeyeceksin. Yine sanat önemli değil. Gene sazını çalman önemli değil. Sanatının iyi olması önemli değil kardeşim. İddia ediyorum. Bir. İki. Konservatuar, hikaye. Ben üçü de okumuş bir insanım. Türk Müziği Devlet Konservatuarı. Geçin onları. Sazını çok iyi çalmak, çok güzel bir sese sahip olmak. Hepsi hikaye. Alakası yok. Sosyal ilişkilerde, iletişimde başarılıysan tamam mı? Çok güzel yerlere gelirsin. İki. İki. İkiyi söyledik. Üç. yüz seksen saniye. Ne kadar kalmış? iki yirmi. Bir dakika. Bir dakikada ne anlatırız? Kısaca şöyle özetleyeyim. Argo tabirle. Siz anlamıyorsunuz çünkü. Sizin anlamanız için argo konuşmam lazım. Müzikten soğuttunuz adamı ya. Bilen de bilmeyen de bu işi yapıyor kardeşim. Hasta mısınız siz ya? O yüzden zaten bir çizginiz de yok. O yüzden zaten suratınızı buruşturup işlere gidiyorsunuz. İlk evvel kaç para diyorsunuz. Kaç para abi? Kaç para? Bu mudur ulan sanat?